Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün 18 Mart Cumartesi bülteni ile yeniden birlikteyiz. Açılış intromuzda da gördüğünüz gibi çok önemli ve anlamlı bir gün bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi ve şehitlerimizi anma günü. Bu vesileyle gerçekten başta Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bizlere bu vatanı kurtarmak için canlarını feda eden bütün askerlerimize ne derler? Rahmetle, sevgiyle, saygıyla anarak başlıyoruz. Çok önemli bir gün gerçekten milletimiz adına, ulusumuz adına. Bu önemli günde inşallah güzel bir gün geçiririz biz de. Dediğim gibi tekrardan anarak, sevgi ve saygıyla, rahmetle şehitlerimizi anarak programımıza başlayalım. Kupon şansımız bol olsun dedik. Çok fazla uzatmayacağım. Geç kaldık biraz. Galatasaray'ın da maçı var. Saat 8'de oynanacak. Cuma ve pazartesi günleri videolarımız olmuyor biliyorsunuz. Genelde katıl butonunda, WhatsApp grubumuzda veya İddaabilir mobil uygulamamızda kuponlarımızı takip edebiliyorsunuz. Oralarda kuponlarımızı paylaşıyoruz. Linkleri de chat bölümünde var. Yönetmenim paylaştı. Sizlere bugün için Beşiktaş maçını soruyoruz. Kendi evinde İstanbulspor'u ağırlayacak. Analiz yazınızla beraber skor tahmini yazarsanız yorumlara yine kazananlardan, bilenlerden kura ile bir kişiyi seçiyoruz ve uygulamamızı belli bir süre kullanma hakkı veriyoruz sevgili dostlar. Kanalımızın, YouTube kanalımızın yine topluluk kısmından takip edebilirsiniz bilenlere. Mustafa Işılak, hoş geldin kardeşim. İddaabilir mobil uygulamamızı da 2D ve 2A ile yazarak Google Play ve Apple Store'dan indirip tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını takip edebilirsiniz. Buradaki hem uygulamamızdaki hem WhatsApp grubumuzdaki hem de buradaki yayınlarımızın amacı biliyorsunuz. Sizler çalışıyorsunuz, maçları takip edemiyorsunuz, analiz edemiyorsunuz. Sizler adına bizler takip edip analiz edip ona göre bir sonraki maçta nasıl oynayabileceğini, o maçta neler olabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz, öngörmeye çalışıyoruz. Doğal olarak zor bir iş yapıyoruz. Hani burada havadaki buluta bakıp da yağmur yağacak demek gibi bir şey değil. Bir sürü dış faktör var tabii ki biliyorsunuz. Futbolcular kötü gününde olabiliyor, goller kaçabiliyor, direklerden dönebiliyor vesaire vesaire. Çok fazla uzatmadan 7 tane maç seçtim sizler için. Bakalım nasıl olacak. Yönetmenim yine yatan tutan maçlarımızı hafta içi ekrana getiriyor. Manchester City maçında gayet başarılı olmuştuk. 1 ve 1.5 üst, 1 ve 2.5 üst, ev gol 1.5 üst. Bütün tercihlerimiz geldi. Tabii ki 3-1 gibi bekliyorduk ama 7'ye kadar gitti maç. Porto Inter maçında Maça baktığınızda aslında düşündüğümüz gibi oldu. 1-1 ya da Porto'nun 2-1 galibiyetini öngörmüştük. Handikap sıfırını da yine WhatsApp grubumuzda önermiştim. 3.80 oranıyla 90 artıda iki tane üst üste direkten dönen top bir gol gelse işte orada handikap sıfırımız süper olacaktı. Başakşehir Gent maçında hani skordan bağımsız karşılıklı gol varın oranı güzel diye 1.70'ten almıştık. Orada da maalesef 4-1 mağlup olduk ama en azından golümüzü atmış olduk. Ben bir beraberlikle uzatmaya götürebileceğimizi düşünüyordum. Olmadı. Kötü günümüzdeydik. Çok böyle 6 dakikada 4 tane gol yedik. Real Madrid Liverpool maçında Real Madrid'i kazanabileceğini söylemiştik. 2.05 orandan tek başına bile oynanabilir diye gollerde de Real Madrid'den 2 gol beklemiştik ama 1 golde kaldı. Ama maç analizimiz doğruydu. Birçok gol kaçırdı. İzleyenler görmüştür zaten. Sadece maç sonu birimiz 2.05'ten kazandırmış oldu. Onun dışında Napoli Frankfurt'ta da ev gol 1.5 üstünü 1 ve 1.5 üstünü önermiştik. 2-0 ve 3-0 iki tane skorumuz vardı. 3-0'lık skorumuz 7.50'den başarılı oldu ki uygulamamızda da WhatsApp grubumuzda da vermiştim. Ev gol 2.5 üstünü 2.35 orandan ve 3-0 skorunu 7.50 orandan kazanmış olduk. Perşembe günü biraz şanssız bir gün geçirdik. Sadece WhatsApp grubumuzda kuponlar gittiği zaman, kötü gittiği zaman canlıdan düzeltebiliyoruz ama uygulamada düzeltme şansımız olmuyor. Feyenoord'da ev gol 1.5 üst demiştik. Maç geneli 2.5 üst demiştik. Farklı bir galibiyet geldi. Fenerbahçe'miz ikinci golü atamadı, uzatmadı. O maçla da ilgili konuşulacak çok şey var ama sonra konuşuruz. Sevilla'nın golü gelmedi. Real Betis direklere takıldı, gol gelmedi. Hep direklerden zaten muzdarip olduk. Sevilla'nın da serbest vuruşu direğe takılmıştı. Real Betis de direğe takıldı. Fiorentina'nın galibiyetini 1.51'den önermiştik. Başarılı olduk. Union Berlin gol atamayınca o maçımız başarısız oldu. Arsenal maçında ben yüksek 1.85 oranıyla WhatsApp grubumuza karşılıklı gol varı önermiştim ama sizlere burada ev gol 1.5 üstü ve maç geneli 2.5 üstü önermiştik. Arsenal'in tek farklı galibiyetini 2-1'lik skora göre ama başarısız oldu. Uzatmalarda Arsenal'de elendi. Alkmaar Lazio maçında yine karşılıklı gol var, ilk maç gibi olur dedik. Başarılı olduk. Villarreal Anderlecht maçında Villarreal çok kaçırdı yine. <clears throat> Yenildi hatta. Orada başarısız olduk. West Ham'da Larnaka'ya 2 tane en az gol atar demiştik. O da 4 tane attı. Orada da başarılı olduk. %50'ye yakın bir performans geçirmiş olduk. Ekranda da gördüğünüz gibi mesela ben normalde korner vermem sizlere ama bakın WhatsApp'ta canlıdan verecek maç bulamadım o sırada. Çünkü skorlar alınmıştı. Arsenal maçında dedim 9-11 aralığında kalabilir. 4 korner vardı ilk yarıda. O da güzel oranıyla kazandırdı. Yine tekli maçlarımız var. Yönetmenimizin kuponları var mesela. Ekrana getirirse topluluk kısmından paylaşıyor biliyorsunuz. Dün onun da bir tane 5 oranlı kuponu Union Berlin gol atamayınca başarısız oldu ama 3.70 gibi harika oranıyla düz oynamış. İşte Fenerbahçe kazanır, Leverkusen kazanır, Feyenoord kazanır. Biz bazen tabii çok ayrıntılı hesaplıyoruz. Mesela Leverkusen ilk maçı kazandı, ikinci maç niye kazansın? Beraberlik yetiyor ama yönetmen onlara takılmıyor. Bakıyor, Kazanır diyor, veriyor işte 3.70'ten gayet güzel. Oradan da kazanan yüzlerce dostumuz var. Tebrik ediyoruz. Uygulamada da yatan tutan kuponlarımız ekranda. Orada da Derman'ın, özellikle Serdar'ın dün çok başarılı kuponları vardı. Derman'la bende bir şanssızlık vardı. Dediğimiz gibi yatanımızla tutanımızla her zaman karşınızdayız. Kazanma garantisi vermiyoruz. Hem de WhatsApp grubumuza bile geldiğiniz zaman ekstra kuponlar, ekstra tavsiyeler görüyorsunuz. Canlı maç tavsiyeleri görüyorsunuz ama orada da kazanmanın garantisi yok. Sadece verdiğimiz emeğimizin karşılığı olarak videomuza like, beğeni istiyoruz ve sizler adına maç takip ettiğimiz için de ücretli WhatsApp grubumuz için de ekranda gördüğünüz mail adresine mail atıp şartları öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi hiçbir şeyin garantisi yok bu hayatta. Bir sürü maçı etkileyen faktörler var biliyorsunuz. Bunun bilincinde olarak bunu kumar boyutunda oynamayın diye ben de bu hafta hem cumartesi hem pazar özellikle yüksek oranlardan düşük misli 20, 30, 50, 100 liraya yüksek oran yakalayalım diye yüksek oranlı tavsiyeler vereceğim. Tutar tutmaz o ayrı mesele. Bakalım hemen hızlıca girelim artık. Hüseyin Değirmenci hoş geldin. Volkan Evim İzmir'e de saygılar, selamlar. Yaşar Bakeoğlu. Dediğimiz gibi yayınlara like, beğeni gönderirseniz, kanalımıza abone olursanız seviniriz sevgili dostlar. Duyurularımızı yaptıktan sonra, yatanı tutanı paylaştıktan sonra hemen hızlıca geçelim şimdi. İlk maçımız cumartesi günü. Ben Kasımpaşa Ümraniye mücadelesini aldım. Dediğim gibi bu maça tabii ilk bakışta karşılıklı gol varlar, 2.5 üstler falan herkes düşünüyor. Normal olarak Kasımpaşa'nın oynamış olduğu Galatasaray karşındaki gibi oynamayacak tabii ki. Ümraniye'nin de nasıl tehlikeli olduğunu biliyoruz ve alt sıralarda olduğu için her zaman diyorum ben mutlaka her maça final gibi çıkarlar. Kendi kalibresinde olduğu takımlara karşı farklı oynarlar ki Ümraniye Adana Demir'den puan aldı. İşte Gaziantep'ten handik şey yaptı. Hükmen galip olduğu için 3 puan aldı. Trabzon'a karşı en son sürpriz yapmıştı biliyorsunuz. Yani Kasımpaşa'nın önde yakalandığı dakikalarda Ümraniye'de tehlike yaratacaktır diye düşünüyorum ben. Kasımpaşa'da Galatasaray'a karşı kaybettikten sonra kendi evinde bu maçı mutlaka kazanmak isteyecektir. Tırpan ev sahibi ekipte sarı kart cezalısı. Ümraniye tarafına baktığımızda da önemli bir sakat cezalı yok gibi görünüyor. Bu maçta evet gollü geçebilir, doğrudur. 2.5 üst 1.43'ten oynanabilir ama ben şöyle bir riske gideceğim yüksek orandan. Ben Kasımpaşa'ya karşı Ümraniye'nin 2 gol atabileceğini önereceğim sevgili dostlar. Çünkü Kasımpaşa burada favori. Evet goller atabilir, hatta 2 gol atabilir ama Ümraniye'nin de oyunu bırakmayacağını, iki tarafında birbirini yıpratacağını, çekinmeyeceğini ve önde çok baskı yaparak pozisyona gireceğini düşünüyorum. Bir gol atabileceğini düşünüyorum. İkinci gol riskini alıyorum çünkü oran çok güzel sevgili dostlar. Dep gol 1.5 üstün oranı 2.45 orandan dediğim gibi var üstü oynayabilirsiniz. İdeal kuponlara girebilir ama ben Ümraniye'nin ikinci golünü kovalayacağım. 2.45 gibi harika bir oranı var. Kafanıza yatıyorsa dediğim gibi düşük misliyle yüksek oranlar yakalamak için deneyebilirsiniz. Gelir gelmez ona yapacak bir şey yok. En azından gelme şansı var. Pozisyonlar olacak. Onu tahmin edebiliyoruz. Adana Demir Antalya maçında İkinci maçımız burada. Çok fazla riskli bir tercihe gitmedim. Oran neyse ona girdim. Ben Antalyaspor bana çok güven vermiyor. Her ne kadar Kayseri'yi 4-0 yense de kendi evinde. O gün Kayseri çok kötüydü. Antalyaspor'un deplasmandaki vasat ve silik performansını biliyoruz. Ev sahibi ekipte kart cezası, Onyekuru şüpheli, belki oynama şansı var ama Adana Demirspor'un oyun tarzı güzel. Bu klasik 9 numarayla oynamıyorlar. Herkes kompakt bir şekilde, efektif bir şekilde hem defansa dönüyor hem hücuma çıkıyor. Çok adamla. O yüzden Antalyaspor'u kendi evinde yenme ihtimali tabii ki var mutlaka. Antalyaspor'da şüpheli oyuncular var. Kurdyaşov sakat görünüyor, oynamayacak. Fernando Martins de orta sahada sarı kart cezalısı olarak oynamayacak görünüyor. Ben Adana Demir'in kendi evinde Antalyaspor'a yani tarafa girmedim ama en azından bir iki gol atabileceğini düşünüyorum. Bir golü cepte görüyorum da ikinci gol riskini alıyorum. 1.52 orandan Adana Demirspor'un Antalyaspor'a 2 gol atmasını değerlendiriyorum sevgili dostlar. Kafanıza yatıyorsa aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımızı Almanya'dan seçtim. Bochum Leipzig mücadelesi. Leipzig'te genelde böyle çok fark yiyen takımlar bir sonraki maçta biraz daha hani mental olarak daha dikkatli oluyorlar. Defansa daha çok önem veriyorlar. Karşılarındaki Bochum da zaten kolay gol atabilen takım değil. Son 5 maçtır gol bulamıyor. Kendi evinde ve düşme potasının üstünde tabii ki defansif olarak sağlam durmaya çalışacak Leipzig'in karşısında ama Leipzig'te bu 7 gollük mağlubiyetten sonra City karşısında Avrupa'dan da elenince artık lige döndü. Burada şampiyonluğu zorlayacak sonuna kadar ve Bochum'un da vasat hücum hattına karşı Leipzig gol yemeden kazanabilir diye düşünüyorum ben, ya da gol yese bile kazanacağını düşünüyorum bu mücadeleyi ama ne oynayabiliriz diye yüksek orandan şöyle bir baktığımız zaman Leipzig tarafında Nkunku'nun sakatlığı var, hala oynamıyor. Zoller, Bochum tarafında da forvetleri sakat, hala oynamayacak. Leipzig'in oranı düşük, arttırmak için ben 4.5 altında 2 dedim. 2-0'lık net bir skor beklentim var. Ha, ne olur bu? 2-0 olmaz, 3-0 olur. 2-0 olmaz, 2-1 olur, 3-1 olur ama çok fazla dediğim gibi Bochum tarafından gol beklemediğim için 2 ve 4.5 altı 1.74 gibi güzel oranıyla önereceğim sevgili dostlar. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu maçın beklentisi tabii ki Leipzig'in kazanması, en az 2-3 gol olarak kazanması. Ama ben de bu şekilde yüksek orana gittim. Gelelim Brentford Leicester City mücadelesine. İngiltere Premier Lig'den de bu maçı seçtim. Leicester City son zamanlarda arda arda mağlubiyetler yaşadı. Gol atamadığı maçlar var. En son Chelsea'ye bir tane attılar ama artık mutlaka kazanmak istiyorlar ama karşılarında müthiş bir hücum hattı olan Brentford var. Onlar da hafta içinde Southampton'ı yenmişlerdi. Bunu da 2-3 gol olarak önermiştim ben. Özellikle Ivan Toney çok formda bu aralar. Kendi evinde de oynayacak. Seyirci desteğiyle birlikte Leicester City'nin dediğim gibi defansı çok fazla güven vermiyor. Ve Faes kart cezalısı defansta oynamayacak. Genç oyuncu James Justin yine sakat defansta. Tielemans'ın yokluğu da Leicester'ı etkileyecektir. Brentford kendi evinde favori ama Leicester da bu maçta çekinmeden oynayacaktır. Bir çıkış maçı olarak görecektir arda arda mağlubiyetlerden sonra. Bu da Brentford'un işine gelecektir diye düşünüyorum. İlk golden sonra maç açılabilir.
Yine galibiyetine girmedim ama Brentford'un Leicester'a bir gol atacağını düşünüyorum. İkinci gol riskini aldım oran arttırmak için sevgili dostlar. Onun da oranı 1.76. Brentford'un Leicester'a 2 gol atmasını değerlendireceğim. 1.76 gibi güzel orandan. Farkındaysanız şöyle 1.35, 1.40, 1.50'lere gitmedim Adana Demir maçı hariç. Onun dışında gelelim sizlere de sorduğumuz Beşiktaş İstanbulspor mücadelesi. Burada da tabii ki yüksek orana gideceğim. Beşiktaş'ın 1.12'lik oranı var. Beşiktaş'ın artık biraz daha ivme kazandı. Aboubakar'ın form bulmasıyla Cenk Tosun yine öylesine. Ghezzal'ın da bu maçta oynaması bekleniyor ve İstanbulspor'da her zaman söylemiştim ben Trabzonspor'a 4-0 yenildikleri maçtan sonra Fatih Tekke'nin açıklamasında kendi kalibremizdeki takımlara karşı hani puanlar almaya çalışacağız. Bu tür maçları hani sanki çok tamam puan almaya çalışalım oynayalım ama hani kendi gücünü de bildiği için çok da şey yapmıyor. O tür bir açıklaması vardı. O maçtan sonra işte Kayseri'ye 4-2 yenilmişlerdi. Daha sonra Konya, Alanya ve Sivas galibiyetleriyle nefes aldı İstanbul. Düşme potasının hemen üstünde ama yukarıda da tabii çok fazla puan farkı yok. O yüzden burada da puan almak adına defansif olarak sahaya çıkıp yine kontralarla geçiş oyunuyla gol kovalamaya çalışacak. Etemi şüpheli onlarda ama oynayabilir herhalde. Okan Erdoğan defansta önemli bir isim. Kart cezalısı Beşiktaş'ta şu anda eksik sakat cezalı bir şey görünmüyor. Tabii ki bu maçta oran yükseltmek için ne yapabiliriz diye baktım, araştırdım. Ne yapabiliriz diye ilk yarıdan Beşiktaş'tan hızlı bir başlangıç bekliyorum. Tabii ki idealde ana kuponlarınızda ilk yarının Beşiktaş'ın bir golünü 1.30 orandan değerlendirebilirsiniz. Ben onu söylemeyeceğim ama diyorum ya yüksek orana düşük misli denemek açısından ilk yarıdan bir gol geleceğini düşünüyorum ya. Baskılı başlayıp ilk 15 dakikada bir gol bulursa Beşiktaş ya 1-1 ya 2-0 şeklinde ilk yarıda hızlı bir başlangıç ve 2 gol bekleyeceğim. En azından riske değiyor. İlk yarı 1.5 üstün oranı 2.05 sevgili dostlar. Onun dışında da Beşiktaş'ın en az 2 gol atabileceğini İstanbulspor'a düşünüyorum. 3. gol riskini alırsak ev gol 2.5 üstün oranı da 1.87 sevgili dostlar. Skor beklentimde 3-0. Ona da istiyorsanız 10, 20, 30 lira kafanıza yatıyorsa 3-0 skora da bir şeyler <clears throat> atabilirsiniz. Onun da oranı 6.80 sevgili dostlar. Bunu da söyleyeyim, 6.81 oranıyla Beşiktaş'ın 3-0 galip geleceğini düşünüyorum ben. Evet, yüksek oranlardan devam ettik. Şurada şöyle bir maç dikkatimi çekti. Ara ara sizlere pek değinmiyorum ama Almanya 2. Ligi'ni takip edip uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda zaman zaman değiniyorum. Darmstadt. Sizlere de değinmiştim hatırlarsanız birkaç hafta önce Hamburg'da oynamayacağı maçtan önceki tahminimiz doğru olmuştu. İşte Hansa Rostock defans deplasmanda 1-0 2-0 gibi düşük skorla yenebilir 4.5 altında diye. Çünkü bir sonraki maç Hamburg'da oynayacaktı. Liderlik maçıydı. Orada başarılı olmuştuk. Aynı hafta Hamburg'un maçına da değinmiştik. Her neyse oradan sonra Hamburg'la berabere kaldıktan sonra Darmstadt Heidenheim deplasmanında yenildi. Aslında hücum hattı iyi ama defansı da sorunlar yaşamaya başladı. Kolay pozisyona giriyor, bitiremiyor ve defansta zaaflar yaşamaya başlayınca Bielefeld'de de deplasmanda kaybetti. Kaiserslautern'e baktığımızda onlar da üstüne gelen takımlara karşı İyi bir takımlar. İleride çoğalabiliyorlar ve çok adamla hücum edebiliyorlar. Darmstadt'ın da bu defansif zaaflarından faydalanmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum ben. Onlar da iki maçtır kazanamıyorlar. 6. sıradalar, üst sıraları hedefliyorlar. Bu anlamda ligin ilk yarısında oynadıkları 3-3'lük maç gibi böyle çok gollü olmasa da yine de iki takımın da mesela Darmstadt'ın orta sahasında önemli bir oyuncusu sakat. Onun dışında defansında da yine önemli bir oyuncusu sakat. Kaiserslautern'da da orta sahada bir oyuncu sakat ama klasik karşılıklı gol var maçı gibi eğer Darmstadt böyle iki maç sonunda yani defansına çare bulamadıysa Kaiserslautern'de etkili ataklarından birinde gol bulabilir. Hani 1.35 1.40 olsa girmem ama 1.60 gibi bir oranı olduğu için karşılıklı gol varı önereceğim. Hatta maç 1-1'de kalmayıp iki takım da kazanmak için oynayacağı için karşılıklı gollerle beraber 2.5 üste gidebilir. O seçenekte güzel oranı var. 2.5 üst ve karşılıklı gol varın 1.93 oranı var. Ama tabii maçın 1-0'da kalma riski var mı? Var. Goller girmezse, direklerden dönerse yapacak bir şey yok tabii. Adamlar gol kaçırınca burada ne siz suçlu oluyorsunuz ne biz. Mesela geçen yazmış birisi. Ne yapayım dedim. Hani boş kaleye ben mi kaçırırım ya da direğe ben mi vuruyorum ya da penaltıyı ben mi kaçırıyorum ya da hakem olarak kırmızı kartı ben mi çıkarıyorum? Ya burada aynı fikirdeyseniz oynayın sevgili dostlar. Değilseniz çünkü otomatik bir psikoloji oluyor. Sen dedin de oynadın, senin yüzüne. Ama maçı izledin mi? Maçı izledin mi? Ne alaka? İzlememiş. Beni suçluyor. O yüzden birilerini suçlamak en kolayıdır. Burada futbol tahmin etmeye çalışıyoruz. Maç öncesi orada kaçan golleri tahmin edemeyiz. Veya mesela korner diyorsunuz. İşte Arsenal'in 9-10-11 kornerini vermişim. 11 kornerde kalmış. Son 3-4 dakika korner olmamış. Olsa şans. Korner bu. Şans işi. O şeyler de öyle. Birçok şey şans işi. O gün futbolcunun gününde olması vesaire. Yani bu maç 0-0 1-0'da kalırsa da şaşırmayız ama 2-2'ye de giderse şaşırmayız. Evet, gelelim haftalardır bizlere kazandıran Yunus Emre Taşdelen hemfikiriz demiş. Abi burada da kupon yapsan daha iyi olur, ikili üçlü. Valla işte kupon şansımız bol olsun başlığını o yüzden koydum. Yaparız, önemli değil. Ben de buradan bakıyorum. İşte şununla şunu mu bir araya getirsem. Bazen en güvendiğim kupon gelmiyor da alternatif olarak yaptığım daha yüksek oranlı geliyor. Şans yaparız. Son maçımı da vereyim de işte haftalardır kazandıran bize Zulte Waregem'imiz var. Şimdi Standard Liège deplasmanında olacak. Standard Liège'de Kulüp Brugge karşısında gol bulamasa da son haftalarda performansı iyi. Hücumda çok etkili ve Cilusa ile oynadığı bir maç vardı hatırlayın. Union Saint Gilloise mı Culuse mi neyse 4-2 yendikleri maç vardı hatırlayın. Toto'da koymuşlardı. Sürpriz yapmıştı. Daha sonra Anderlecht'e karşı 2 gol buldu. Sadece Kulüp Brugge'e karşı bulamadı. Geçen hafta bizleri yanılttı ama yine oyun olarak iyiydi. Zulte Waregem'imizin de bu sene herhalde düşecek, kurtulamayacak gibi ama hani gol atamayan en kötü ligin en kötü takımı bile Zulte Waregem'e gol atabilir, hatta fazlasını atabilir. Zulte Waregem sadece attığı gollerle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü gol yiyor. O yüzden gol atmak zorunda ki Gent karşısında da yine üstünü varını önermiştim ben, hatta uygulamada kale maçımdı. 2.5 üstü 6-2'lik bir mağlubiyet yaşadı. Zulte Waregem alt sıralardan kurtulmak adına hem az gol yemek zorunda hem gol atmak zorunda ama Standard Liège'e karşı bunu yapması çok zor. Evet, gol bulabilir belki ama gol de yiyecektir diye düşünüyorum. O yüzden Güzel bir 2.5 üst maçı bence. 1.40 orandan bugünün en düşük oranlı maçımız. Burada 3 birlik Standard Liège galibiyeti çıkar. Belki Zulte Waregem 2-2 2 tane atar, 2-2'yi kurtarır ama her maç final artık Zulte Waregem'imiz için. Ama ben bunu tekli olarak da 3.5 üst olarak Gent maçını da değerlendirmiştim. 3.5 üst 2.50'den tekli olarak hatırlayın. Geçen hafta sizlere de gösterdim. Belki sizlere önerdim mi hatırlamıyorum ama uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda 2.50'den 3.5 üstünü vermiştim. Burada da bu maçta 3.5 üste gidebilir ilk yarıdan gelecek gollerle birlikte. Onun da oranı 2.10 efendim. Ana kuponlara 2.5 üst girebilir. Tekli olarak da ya da yanına bir maç daha koyarak 4-5-10, 4-5 oran yaratabilirsiniz. Kupon yapacağımız zaman nasıl yapabiliriz diye baktığımızda işte Zulte Waregem'in 2.5 üstünü alırız. Hani böyle ideallerden bir kupon oluşturacak olursak. Adana Demir'in de ev gol 1.5 üstünü ya da Kasımpaşa'nın 2.5 üstünü aldığımız zaman zaten 2 oran yapar. Yüksek orana gidecekseniz üçünü birden alırsınız. Kasımpaşa Ümraniye 2.5 üst, Adana Demir ev gol 1.5 üst, Zulte Waregem 2.5 üst, zaten 4'e yakın oran olur diye düşünüyorum. Onun dışında da diğer yüksek oranlardan da kupon oluşturabilirsiniz. Atıyorum Brentford'un kendisine 1.5 üst 1.76'dan, Leipzig 2 ve 4.5 alt, yine ikisi 3.30 oran falan yapar herhalde. Şu an çarpamadım ama bu da yüksek oranlı bir kuponunuz olur. Beşiktaş'ın ilk yarı 1.5 üstüyle de işte Darmstadt'ın 2.5 üst ve karşılıklı gol varını birleştirdiğinizde zaten o da 4 oran yapıyor. Mesela bu tür kuponlar çıkarılabilir sevgili dostlar. Dediğim gibi kupon şansı önemli. Bu belki burada 7 maçın 5 tanesi gelecek ama o 2 tanesi kuponlara denk geldiği zaman normalde 7'de 5 iyi gibi görünebilir ama yatanlar aynı farklı kuponlara denk geldiği zaman bütün kuponu götürüyor işte. O yüzden kupon şansı önemli. O yüzden kupon şansımız bol olsun, vurdukları gol olsun diyoruz. Benim düşüncelerim maçlarda bu kadar. Beşiktaş'a güven olmaz demiş. Ahmet Çelik hoş geldin kardeşim. Leipzig 3.5 üst demiş. Ben o kadar gollü olacağını düşünmüyorum ama Bochum'dan gol bekliyorsanız oynayabilirsiniz. Ben Bochum'dan gol beklemiyorum ya da en fazla bir gol bekliyorum. O yüzden 4.5 altında yaparak oranı yükseltmeye çalıştım. İyi yayınlar Şükrü abi. Antalyalı olduğunu öğrendim. Neresindensin? Doğma büyüme Antalyalıyım ben. Dokuma çocuğuyum kardeşim. Sevgiler, saygılar. Şimdilik cumartesiden 7 maç. Pazar bülten daha zor. Pazar daha zor karşılaşmalara ve daha yüksek oranlara gittim. 9 tane maçım var. Onlardan da 7 tanesi 6 tanesi gelse ihya eder. Çünkü oranlar çok güzel. Bir 5 dakika sonra pazar videomuzda yeniden görüşmek üzere. İzlediğim gibi aynı fikirde olduklarınızı değerlendirin. Uygulamamızdan da kuponlarımızı takip edebilirsiniz. İddaabilir yazarak Google Play ve Apple Store'a yazabilirsiniz. WhatsApp grubumuza gelmek isteyenler de yine ekranda gördüğünüz mail adresine mail atarak şartları sorup öğrenebilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzun sevgili dostlar. Like, beğeni yaparsanız seviniriz. Kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bütün maçlarımız gelir. Hasan Özdemir hoş geldin. Sevgiler, saygılar. Birazdan pazar videomuzda yüksek oranlarla tekrar görüşmek üzere efendim. Tekrardan saygı, sevgi ve rahmetle Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızı ve silah arkadaşlarını anarak kapatalım. Hatta aynı intro ile kapatalım bence. Gayet de güzel intro yapmış yönetmenimiz. Teşekkür ediyoruz ona da. Sevgiler, saygılar. Kupon şansınız bol olsun efendim. Görüşmek üzere.